Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Yeni bir Excel videosunda pivot tablolarda hesaplanmış ögelerle ilgili güzel bir uygulama yapalım. Belki de birçoğunuzun pivot tablolarda ilk defa kullanacağı bir yöntemden bahsedeyim bu eğitim videosunda. Öncelikle örnek dosyamızı indirelim. Bunun için Google penceresini açtıktan sonra vidoport olarak lütfen aratın ve buradan direkt ana sayfaya bağlanalım. Ana sayfada arkadaşlar aşağıya doğru inin ve aşağıdaki eğitim dosyalarımızda şuradaki eğitim dosyası başlığımıza tıklayıp çalıştığımız örnek dosyayı indirin lütfen ve tekrar bunun üzerine tıklayıp da açalım. Excel'de örnek dosyamızın üzerinden ilerleyelim. Excel'de pivot tablolarda alanlar, hesaplamalar yapmak için bildiğiniz gibi hesaplanmış alan özellikleri kullanılır. Bakın sayfa bire geçiyoruz. Sayfa birde elimizde veriler var. Çift tıklayalım. iki bin on altı iki bin on sekiz verileri. Tarihler değişebilir, önemli değil. Buradaki döviz türlerimiz var. Buradan da şöyle bir raporlama yapalım. Şuradaki döviz türlerini bir silelim öncelikle ve cariler buraya geldi. Temsilciler, carilerimiz burada. Şimdi bir pivot yapalım. Ekleden pivot tablo diyorum. Tamam diyelim. Bakın herhangi bir değişiklik yapmadan. Cari ismini satırlara, fatura tutarını toplam değerlere, satış temsilcilerini ise sütunlara koyuyoruz. Bu şekilde bir liste yaptık bakın. Şimdi bunun üzerinde, rakamların üzerinde sağ buton numara biçimi sayı, binlik ayracını kullan. Bunu sıfırlayalım. Şöyle binlik ayracını ayıralım ve tablomuz oluşsun. Şimdi burada arkadaşlar hesaplanmış öge kavramı. Örneğin şuradaki temsilcileri gruplamak istersek, yani örnek veriyorum üçer üçer, dörder dörder gibi gruplama işlemleri yapmak istersek gruplandırma özelliğini kullanabilirsiniz. Bahsettiğim özellik o değil. Şimdi buradan ben seçtiğim temsilcileri bakın dörderli dörderli gruplayacağım. Bunun için tabloda rakamlarımızın üzerinde değil, isimlerin üzerinde, yukarıdaki isimlerin üzerine bir tanesine tıklayın ve şurada ekranda pivot tablo analizi olarak görüyorsunuz. Bunu direkt yukarıda seçenekler olarak da görüyor olabilirsiniz. Çözümlü olarak da görüyor olabilirsiniz. Buradaki alanlar, ögeler, kümeler başlığını bulun lütfen. Buradan da tıklayıp bakın hesaplanmış alan var. Bir de hesaplanmış öge var. Hesaplanmış ögeyi seçiyoruz. Karşımıza bakın satış temsilcileri için hesaplanmış öge alanı geliyor. Şimdi buradan örnek veriyorum. Buraya Ege bölgesi diyelim ve buradaki temsilcilerimizi sırayla toplayalım. Sıfırı sildim. Ali Özkanlı'ya çift tıkladım. Artıya bastım. Cihan Demirci'ye tıkladım. Bakın öge ekle diyebilirsiniz. Artı Ece Yılmaz artı şöyle Figen Aydın'ı seçtim. Öge ekle dedim ve tamam dediğimde ekranda görünürde bir şey yok ama şöyle sağa doğru gittiğinizde bakın Ege bölgesinin toplamları buraya geldi. Benzer şekilde şimdi alanlar, ögeler, kümeler tekrar bakın ismin üzerine tıklayalım. Buradan gelelim. Hesaplanmış öge. Buradan da tekrar şu altta kalan isimleri seçeceğim. Buraya da örnek olarak Marmara diyelim. Buradaki değeri siliyoruz. Şöyle aşağı kadar Shift'e basıp ya da kontrole basıp deneyelim. Bakın seçemiyoruz. Tek tek seçeceğiz. Öge ekle. Artı. Figen Aydın'da kalmıştık. Şuradan Hasan Berber'i ekleyelim. Artı. Bakın tek tek buradan bunları ekliyorum. Bunun belki bir kısa yolu vardır. Bunu eğer bulursanız yorum kısmına yazarsanız hep beraber öğrenmiş oluruz. Tek tek buradan eklemek yerine. Mustafa Tütüncü'yü ekleyelim. Artı diyelim. Tekrar Nafia Çakır. Hızlıca Nafia'dan sonra Ömer Saygın. Yeterli, bu kadar olsun. Tamam diyelim. Bakın şöyle buraya da Marmara toplamı geldi. Şimdi dikkat ederseniz yukarıdaki sütunlardaki başlıklardan yararlanarak aslında iki tane daha alan oluşturduk. Şimdi de bu iki bölge arasındaki yüzdelik farkı bulalım. Bakın satış değerlerimizdeki yüzdelik farkı bulalım. Tekrar buraya geliyoruz. Tekrar alanlar, ögeler, kümelerden hesaplanmış ögeye geliyoruz. Burada da diyelim ki yüzde fark. Hatta şöyle değişim diyelim ve yüzde işaretini koyalım. Şimdi formülümüz nasıl olacak? Buradan bakın. Marmara değerini, şuraya geliyorum. Marmara değerini örneğin geleceğim Ege bölgesine böleceğim. Eksi bir yapacağım. Tamam dediğimde buradaki iki değer arasındaki farkı bakın buraya getirdim. Şimdi bunlarda da bu isimleri değiştirebiliriz. Ege Marmara olabilir, birinci çeyrek, ikinci çeyrek olabilir, Ocak, Ocak, Şubat ayları gibi olabilir. Bunları değiştirmeniz gerekirse tekrar buraya gelin. Mesela şuradan Ege'yi seçtiğinizde ya da şuradan tıkladığınız zaman bakın Ege'yi görürüz. Bunun ismini örneğin birinci çeyrek yapalım. Bakın şöyle değiştirebiliriz bunları. Tablonuza uygun bir başlık ekleyebilirsiniz. Buradan bakın direkt hatta buraya birinci çeyrek olarak ekledi. Ekle dediğim için tekrar buradan hesaplanmış ögede gelelim, Marmara'yı seçelim. Bunu da ikinci çeyrek yapalım. Tamam diyelim.
Direkt bakın onu da ekledi. Şimdi buradan bizim artık Marmara ve Ege ile işimiz yok. Şu değişimi de düzelteceğiz. Ama bunlara gerek yok. Bakın bunları eklediğiniz yerlerde eğer kaldırmanız gerekirse tekrar tıklayın. Buradan tekrar aynı yere gelip aşağı doğru gelip mesela Ege'yi seçtikten sonra bakın şuradan, buradan değil şuradan Ege'yi seçtikten sonra sil dediğinizde silinirler. Tekrar buraya geldiğinizde bakın iki kere tıklayın. Bir kere tıklarsanız gelmiyor. İkinci tıkladığınızda gelir. Şuradan da Marmara'yı seçelim. Sil diyelim. Tekrar buradan yüzde değişimi seçiyorum. Sil diyorum. Ve şimdi burada çeyrekler var. Şimdi nasıl yapacağız? Buraya geldim. Bakın. Yüzde değişim. Satış temsilcisine bir kere tıklayın. Bakın gelmedi. Bir daha tıklayın. Gelir. Artık buradan formülü uygulayabilirim. İkinci çeyrek bölü birinci çeyrek eksi bir şeklinde formülü uyguladım ve buraya da geldim. Şimdi gelin artık buradan sütun etiketlerine geliyoruz. Tümü seçi kaldırıp sadece bakın bu listeden birinci çeyrek rakam, ikinci çeyrek ve yüzde değişim rakamlarını seçtiğinizde tabloda yukarıdaki sütun başlıklarından yararlanarak toplamları aldık. Yüzdelik değişimi seçelim. Buradan direkt sağ butona basıp numara biçimi, buradan da yüzde oranını seçip yüzdeliği arttırdığınız zaman tamam dediğinizde bakın tablodaki bütün rakamlar dönüyor. Aslında burası doğru ama burada da yanlışlık var. O yüzden geri alalım. Tekrar sağ buton, hücre biçimlendire gelin. Sadece burada işlem yapsın. Yüzde oranını seçelim. Tamam dediğiniz zaman bakın yüzde değerler geldi. Bir de burada tabii ne derdimiz var? Şu yüzde toplamı şunu almamamız lazım. Yani buradaki genel toplamları görüp şu genel toplam ifadesi yanlış. Şuradaki genel toplam da yanlış. Burada niye? Şuradaki üç alanı toplayarak buraya getirdiği için yanlış. Yüzde değerleri çok küçük rakamlar olsa da genel toplam yazısının üzerine gelin. Sağ butona basın. Genel toplamı kaldır diyelim. Bakın birinci çeyrekte ve ikinci çeyrekteki değişimleri buradan direkt gördük. Yüzdelik değerler yukarıda bakın isimler de zaten buraya geliyor. Tekrar buraya gelip buradan şöyle değişiklik yapmak mümkün. Yani şu ismi buradan kesip sadece buraya aktarmak, tek bir yere aktarmak da mümkün. Bu şekilde alanlar, ögeler, kümelerdeki hesaplanmış öge ifadelerini rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bu başlıkları tabii tekrar değiştirmek normal pivotlarda olduğu gibi mümkün. Direkt şöyle ikinci çeyrek diyerek yapabiliriz. Burada koşullu biçimlendirmeleri kullanmak da mümkün ama şunu yapalım son. Buradaki yüzde altı değerini nasıl gizleyeceğiz? Bunu en basit yöntem tahmin edeceğiniz gibi yazı boyutunu buradan aynı renk seçmektir. Ama buradaki sıkıntı da bu aynı rengi bulmak sorun.
Bakın şöyle yakaladım şu renk direkt bu. Başka bir renk açısı olsaydı farklı bir şekilde onu da buradan buldurabilirdik. Bu şekilde arkadaşlar pivot tablolarda hesaplanmış öge özelliklerini kullanmaya başlayın. Bunun bize yararı ne? Niye bu kadar uğraştık? Yaklaşık dokuz dokuz buçuk dakika boyunca bakın. Bu aslında bu yöntem pivotlarda, pivotları oluşturduğumuz sayfalarda düşey ara kullanımını, çapraz ara kullanımını ortadan kaldıran bir yöntem. Şimdi biz burada birinci çeyrek ya da temsilci bazında satışlar yapsaydık. Yani örnek veriyorum tabloya tekrar geri döneyim. Şurası Ege, şurası Marmara olsaydı. Şimdi Ege bölgesinde çalışanların toplamını, Marmara bölgesinde çalışanların toplamlarını bulmak için öncelikle sayfa birde şurada bir bölge sütununa ihtiyacımız vardı. Ve buradaki temsilcilerin hangi bölgelerde olduğunu burada belirleyip, yani teke düşürüp karşılarına bölgelerini yazıp oradan da pivot tablo kullanarak, düşey ara kullanarak buraya getirecektik. Ve pivot tablo kullanarak da şu sayfa onda yaptığımız pivotu oluşturacaktık. Dikkat ederseniz bu bölgede, yani bu yöntemle şurada hiç bölge işlemine gerek kalmadan pivot tablo üzerinde kullandık. Artı eksi bu. Eğer bu şekilde sınırlı sayıda, az sayıda temsilci varsa bu yöntem çok güzel bir yöntem. Ama temsilci sayımız elli tane ise yüz tane ise o zaman mecburen çapraz ara ya da düşey ara kullanarak bu yöntemi yapmak gerekebilir. Yani düşey ara kullanarak buraya buldurup buradan da pivot tablo yapmak gerekebilir. Buna benzer örnekleri kendi tablolarınızda da uygulayabilirsiniz. Hesaplanmış öge kısımlarını kullanarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, videoyu paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.